Nasuh diye birisi varmış. Tefsirde anlatıyor bunu. Herkesin nefsinde bir pay, işte nefsini meylettiği imtihan yeri var işte. Kimisi parayı sever, kimisi havayı sever, kimisi aynanın karşısına karşısına taranmaları sanki dünyanın en güzeli oymuş gibi böyle. E dünyanın en çirkin insanı bile kendini beğenmezse yerden aşağı atarmış. İlla güzel ya bir taraf bulur kendisine. Kimisi öyle bir şey var işte. Herkesin bir taraf meylettiği, imtihan olduğu bir nokta var. Bu da kadın noktasında biraz daha meyli çok varmış. Böyle içi kaynıyor ama yapacak bir şey yok. E tabi İslam şeriat var ortalıkta. Ağaca çıkıyor, ağacın yapraklarını koparıyorum bahanesiyle, dalları temizliyorum bahanesiyle. Yukarı çıkıp milletin duvarları yüksek ya, eski hadise. Evin bahçesinde çamaşır asan, evinde bahçesinde yemek yapan kadınları seyrediyor yani. Ağaçlardan seyrediyor. Ya ne yapsak, ne etsek bunları daha rahat, daha nasıl görürüz diye böyle kafayı yiyecek, yapamıyor. Minareye çıkıyor, erken çıkıyor. Orada minarede kadını kız kesiyor oradan. Minare temizliyorum, süpürüyorum, temizliyorum, boyuyorum hadisesi. Derken şeytan buna nereye meyil ederse insan kalbi ona göre kapı açılıyor arkadaşlar. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Şeytan bunun kalbine vesvese verdi. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs. Vesvese verdi. Ya nasıl dedi aklıma gelmedi bu dedi ya. Ne yapacak? Bak ne hale getiriyor nefs insanı. Çarşaf giyeyim dedi. Sakalı var, bıyığı var. Çarşaf iğnelerin burnunun dibinden kadın gibi de adamı öyle yürütür adam ha. Fıytık fıytık yürütür adamı. Kadın gibi yürütür adamı. Ne hale getiriyor görüyor musun? Allah'a bırakırsan nefisini dünya ahiret insanı sefil eder ya. Böyle kıvırta kıvırta hamam kadın misali. Ondan sonra kadınlar da kadın geldi, çarşaflı geldi diye hamamcı kadın açtı kapıyı. Parayı verdi ona, oturdu köşeye. Sanki bir şeyle meşgul oluyormuş gibi. Kadınlar da tabii biraz daha hamam olunca caiz olan yerleri açık ama haram yerleri kapalı. Orada kadınları seyrediyor. İçi gidiyor bunun şimdi. Görüyor ama Allah, gören bir Allah var. Kendisi orayı düşünmüyor hiç. Hesaba katmıyor orayı. Müslüman ülkede Müslümanlara nasıl oluyor bu hadise yani? Bir gün oldu, iki gün oldu. Sen Allah'a hesaba katmazsan Allah sana bir şekilde hesaba sana gösterir. Anya'yı Konya'yı derler ya işte. Bu sefer hamamda bir tane kadın geldi. Dedik ya benim böyle kıymetli bir yüzüğüm vardı. Yüzüğüm çalınmış. Buraya diyor, cebimdeydi. Şu anda yok, yok dedi. Kendi koydum elimle. Ne olur dedi, millet topla kapıyı kilitle dedi. Milleti topla yüzüğü bulalım dedi. O köşede o kendi havasında o seyrediyor. Hiçbir şeyin haberi yok. Ondan sonra tabi bu kapıyı kilitlediler. Kadınlara dediler herkes sıraya girsin. Yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Bu da bir bunu duyunca el ayağa karıştı. Şimdi kapı kilit onda, kadın da anahtar elinde. Kapıyı zorlasa aha sen çaldın yüzüğü gel bakalım buraya dese çıkacak erkek oldu ortaya. Rezillik. E çalmadı ama onun yediği halt başka çünkü. Bu sefer e, girmese sıraya olmaz. Kaçayım dese olmaz, kapı kilitli. Bu sefer el ayağa karıştı. Tüyler diken diken oldu. Çünkü bir yakalansa adam oylum oylum fidan boylum yaparlar derler değil mi? Adam oyarlar adamı.
Sonra bir yürekten yalvarıyor. Allah'ım söz veriyorum ya Rabbi. Dışarıdaki ineklere bile bakmayacağım ya Rabbi. Söz veriyorum diyor. <laughs> Öyle Allah tövbe ettirir adamı. <laughs> Öldürürler adamı. Dişi köpek görse bakmayacağım. Söz veriyorum. Ne tövbe diyor, ne yalvarıyorum Mevla. Ondan sonra söz veriyorum ya Rabbi de. En son noktaya geldik. Çünkü kendi yüzük yok ama kendisine kadar inşallah bulunur diyor. Ya bulunmaz hep de sıkıntı var. Kendi arayacaklar. Çünkü zaten çarşaflı. Öbür günler gene hadi gene ortalar şey e, peştemeller şunlar bunlar bulunur. En sonunda bunu gelinceye kadar böyle yalvarıyor. Birinci kadın aradılar yok. Hamam sıcak, o hepten bitti zaten hararetten, korkudan. İkinciye geldi, daha çok yalvarmaya başladı. Ya Rabbi sen Allah'sın ya Rabbi. Sen istersen verirsin değil mi ya Rabbi diyor. Buldurursun ya Rabbi diyor. Kaybolsa bile buldurursun sen ya Rabbi. Nasıl yalvartıyor böyle onu? İnan samimi söylüyorum tefsirin, bakın tefsire dokuzuncu yanında kadına bulundu. Ama ne yalvarttı Mevla onu? <laughs> Ondan sonra tabi kapı açıldı ama nasıl kapı açıldı? Doğru, doğru şey mescide abdest aldı, tövbe namazı. Ondan sonra ama ehlullah'tan oldu yalnız. Adam böyle evliya yaparlar. Ne gerek var arkadaşlar zorlamaya? Ne gerek var şartları zorlamaya? Allah'ım iman selameti versin. Bana tövbe etmezseniz adam gibi zamanında ihlasla tübü ilallahi tövbeten nasuh. Ben nasuh gibi yalvartırırım sizi diyor Mevla. Bosna Hersek'te olduğu gibi. Suriye'de olduğu gibi arkadaşlar. İslam ülkelerinde olduğu gibi. Ben yalvartırırım sizi. Bu hale getirmeyin işi diyor. Allah'ın kolay kolay sillesi olmaz. Sokağa tokada olmaz. Ama geldi mi sillenin sedası olmaz arkadaşlar. Bak düşmanlar bir türlü bırakmıyor hiçbir tarafa. Mevla darılttı mı, gazabı ilahi tecelli etti mi orası o İslam ülkesi bir daha parçayı kurtaramıyorlar. Öyle yalvartırır Mevla. Onun için Mevla bizleri samimi sadık kul eylesin. İhlas eylesin. Bu yoldan istikametini Allah'ım cümlemizi ayırmasın.